Ya nereye gidiyor bu kız ya? Nereye? Ay, yoksa Ziya Hoca'nın nerede yaşadığını mı öğrendi? İyi de burası Ziya Hoca'nın evinin yolu değil. Nereye gidiyor o zaman? Allah Allah. Neden şimdi buraya döndü ya? Ay Allah'ım ya.
Anlamıyorum neden nikah bozuldu ki? Zehra evlenmek istemiyor muydu?
İstemiyordu. İstemiyordu da işte dedesi çok isteyince onu kıramadı. Bir de hayal görünce...
Ne hayal? Ay deminden beri tutturdum bir hayal hayal diye. Ne hayali Semih?
Ziya Hoca'nın hayali.
Ne? Abim. Ne diyorsun sen?
Abinin hayalini gördü. Vallahi nikah masasını öylece bırakıp onun peşinden koşarak gitti.
Ah canım benim ya.
Vicdan. Çok vicdan yaptı. Vicdan yapınca da işte hayal görmeye başladı. Allah korusun Betül, sana bir şey olsun var ya ben kimseyle evlenmem.
Bunu benden nasıl saklarsın Betül? Ziya'nın yaşadığını benden nasıl gizlersin?
Canım, bak benim abim...
Cevap ver Betül. Ziya'nın yaşadığını neden benden gizledin? Ben en az senin kadar seviyorum onu.
Ah, Ziya Hoca kesin kardeşinin yaşadığını söylemiştir. Ben bunu nasıl atlarım ya? Allah'ım ne yapacağım ben şimdi? Bittim ben.
Hayatım gel şöyle biraz oturalım.
Ben buraya oturmaya gelmedim, tamam mı? Çabuk söyle Ziya nerede?
Bir tanem ne olur biraz sakin ol.
Sakin falan olmayacağım Betül. Ben her gün Ziya diye ölürken senin vicdanın bunu benden saklamaya nasıl el verdi ha? Nasıl?
Zehra, bak kendini de Betül'ü de üzme artık. Ziya öldü, üzerinden de bir sene geçti. Lütfen kabullen bunu artık.
Ziya ölmedi Semih. Ben gördüm onu, yaşıyor.
Söyle Betül, Ziya nerede?
Zehra, canım bak sen benim neler çektiğimi biliyor musun? Ben yıllar sonra abimi buldum, yine kaybettim. Ben ne yapayım? Zehracığım bak, hepimiz bir gün öleceğiz. Tamam mı? Hepimiz Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz. O yüzden ne olur.
Ziya ölmedi Betül. Ölmedi, gördüm ben onu diyorum. Siz niye beni anlamıyorsunuz ya? Ha? Bak, eğer ben evlenme kararı aldığım için Ziya'ya ihanet ettiğimi düşünüyorsan olmadı öyle bir evlilik bak. Evlenmedim ben, ona ihanet etmedim.
Biliyorum, biliyorum. Eğer böyle bir şey olsa ben sana söylemez miyim? Ha? Eğer abim ölmemiş olsa ben sana bunu söylemez miyim?
Ölmedi Betül. Ölmedi Ziya. Sırf ben evleniyorum diye benden gizleniyor. Ama bulacağım ben onu. Bulacağım. Ölmedi o.
Zehra!
Betül. Gitti kafa gitti bunun. Bu da meczup oldu.
Allah'ım sen onun aklını koru.
Betül, sen kendi haline bir bakar mısın? Bir senedir sen de kendine gelemedin. Ya evlenelim diyorum.
Allah'ım öğrendim mi acaba?